Benle sen diyelim ki bir ticaret yaptık. Bu ticaretimizde bir anlaşmazlığa düştük. Bunu neye göre çözeceğiz? İşte Bakırköy'e gidelim, Bakırköy mahkemesine başvuralım. Hayır, sen İslam dinindensin. Sen İslam dininden olduğuna göre senin başvuracağın tek merci alemlerin Rabbi olan Allah'tır. İbn Abbas'ın öğrencisi Mücahit tağutu tanımlarken diyor ki, tağut insanların Allah'ın dışında kendisine muhakeme oldukları ve insanların işini elinde bulunduran yöneticilerdir. Tağut, insanların Allah'ın dışında kendisine muhakeme oldukları ve insanların işini elinde bulunduran yöneticilerdir. Biliyorsunuz kardeşler, Müslüman hayatında yaşamış olduğu bir sıkıntıda veyahut da bir problemde bu problemi neye göre çözer? Sadece alemlerin Rabbi olan Allah'ın hükümlerine göre çözer. Ve bunun dışında bir yol da söz konusu olamaz Müslüman için. Yani benle sen diyelim ki bir ticaret yaptık. Bu ticaretimizde bir anlaşmazlığa düştük. Bunu neye göre çözeceğiz? İşte Bakırköy'e gidelim, Bakırköy mahkemesine başvuralım. Hayır, sen İslam dinindensin. Sen İslam dininden olduğuna göre senin başvuracağın tek merci alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Allah'ın dışında herhangi bir varlığa senin hakkında hükmetsin diye başvurursan onu Allah'ın dışında kendine ilah, Allah'ın dışında kendine Rab, Allah'ın dışında ibadet edilen bir tağut edinmiş olursun ve bu seninle İslam dini arasındaki bütün bağlantıyı ortadan kaldırır. Mücahit ne diyor tağut? Allah'ın dışında insanların kendisine muhakeme olduğu ve insanların yöneticisi olan, insanların işini elinde bulunduran insanlardır. Bunu neye dayanarak söylüyor? Bunu konunun içeri bir kere söyleyeyim, konunun içerisinde sadece atıf yapacağım inşallah ayete. Nisa suresi altmışıncı ayet-i kerimeye dayanarak bunu söylüyor. Peki Nisa suresi altmışıncı ayette Rabbimiz ne diyor? Şöyle diyor. Elem tera ilellezine yaz'umuna ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik. Sen sana ve senden öncekilere indirilenlere iman ettiklerini zan edenleri gördün mü ey Muhammed? Yani bir grup insan var. Diyorlar ki biz Allah'a da iman ediyoruz, Muhammed'e de iman ediyoruz. Bununla beraber biz Muhammed'den önce indirilenlere de iman ediyoruz. Yani İsa'ya, Musa'ya, İbrahim'e hepsine iman ediyoruz. Fakat Allah diyor ki onlar iman ettiklerini zan ediyorlar. Yani aslında iman etmiyorlar, iman ettiklerini düşünüyorlar. Ne için Allah bunu söylüyor? Çünkü bu adamlar bir fiil yapmışlar ve bu fiil onların iman iddiasıyla uyuşmuyor. Nedir bu fiil? Allah azze ve celle diyor ki يُرِيدُونَ أَنْ يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ اُمِرُوا اَنْ يَكْفُرُوا بِهِ. Onlar küfretmekle emrolundukları halde tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Senin Rabbin sana neyi emretmişti? Tağuta küfredeceksin, tağuttan içtinab edeceksin. Sen Allah'ın bu emrini yerine getirmediğin zaman akşama kadar da ben iman ettim desen, bizim toplumun deyimiyle beşe de beş katsan, yani hem Allah'a iman ettim hem de ondan önce indirilenlere de iman ettim desen, Allah azze ve celle senin imanını zandan ibaret e, sayıyor. Doğal olarak Allah'ın ve Resulünün dışında hüküm koyan, bu bir mahkeme olur, bu bir yönetici olur, bu bir aşiret reisi olur, bu töre olur, bu örf olur, adet olur, fark etmez. Allah'ın kanunlarının dışında kanunlar insanların arasında hükmediyorsa Allah azze ve celle bunları tağut diye isimlendiriyor ve bunlara yönelen, bunların hükmetmesini isteyen insanları da bunlara ibadet eden ve Allah'a kulluklarını iptal etmiş olan insanlar olaraktan isimlendiriyor. Bu da İbn Abbas'ın öğrencisi Mücahid'in tağuta yönelik tanımı. Bununla beraber Cabir radıyallahu anh'ın yapmış olduğu bir tanım var. Cabir diyor ki tağut üzerine şeytanların inmiş olduğu kahinlerdir. Ebu'l Aliye ise yine seleften diyor ki tağut sihirbazdır. Şimdi bu sihirbaz ve kahin meselesi, bu niye yani seleften bazıları işte sihirbaza veyahut da kahine tağut demiştir? Bunun sebebi şudur. Çünkü Mekkeli müşrikleri saptıran, asıl saptırıcılar kahinler ve sihirbazlardı. Yani şeytanların üzerlerine indiği, cinlerin onlara haber verdiğine inandıkları, gaybtan onlara bir takım bilgileri aktaran bazı varlıklar vardı. Mekkeli müşrikler bunlara kahin e, diyorlardı. Veyahut da işte Kur'an-ı Kerim indiğinde bunlara sihirbaz ismini, ismini verdi e, daha ziyade. Mekkeli müşrikler bir sorun olduğunda, dini bir konuda tartıştıklarında bu insanların yanına gidiyorlardı. Yani din konusunda yetkin kabul ettikleri için bunları, işte bu sorunu nasıl çözeceğiz? Falanca benim oğlumu öldürdü mesela. Benim oğlumu öldürene karşı işte İbrahim'in şeriatının hükmü nedir gibi sorularını genelde gidip kahinlere ve sihirbazlara soruyorlardı. Bunlar da biraz böyle insanların kaybettiği eşyaları bulmalarına yardımcı oluyorlardı. İşte cinler bize haber verdi ki senin eşyan falanca yerdedir gibi, günümüzde olduğu gibi aynı şekilde. İnsanlar da bunların olağanüstü güçlerinin olduğuna inandıkları için sıkıntılarını çözmek için sihirbazlara ve kahinlere gidiyorlardı. Şimdi kardeşler, bunlar selefin tağutla alakalı yapmış olduğu tanımlar. İmam Taberi bu tanımların hepsini senediyle beraber naklettikten sonra hepsini diyor ki benim yanımda doğru olan tağut Allah'a karşı haddini aşan her şeydir. Allah'a karşı haddini aşan her şeydir. İster Tağut insanları ona ibadet etmeye zorlasın. Yani zorla bana ibadet, kulluk edeceksiniz desin. İster tağut insanları zorlamasın, insanlar kendi iradeleriyle ona kulluk etsinler. Ve isterse bu bir şeytan olsun, ister bu insan olsun, ister ağaç olsun, ister taş olsun diyor İmam Taberi. Fark etmez. Allah'a karşı haddini bilmeyen, Allah'ın onu yarattığı sınırları tanımayan ve bu sınırın dışına çıkan herkes bizim için tağuttur diyor. Hakeza İmam Malik, yani daha sonra gelen alimler İmam Malik'ten şunu aktarmışlar. Tağut Allah'ın dışında ibadet edilen her şeydir demiş İmam Malik. Neye dayanarak bunu söylemiş? Zümer suresindeki bir ayet-i kerimeye dayanarak. Zümer suresinde Allah azze ve celle diyor ki: وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ أَنْ يَعْبُدُوهَا وَأَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ. Tağuta ibadet etmekten içtinab edip Allah'a yönelenler, onlara müjde vardır, benim kullarımı müjdele. Demek ki tağut kendisine ibadet edilendir. Bazı kullar da tağuta ibadet etmekten içtinab etmişlerdir, uzak durmuşlardır. Allah azze ve celle de bunları övmüştür.